Herkese tekrar merhaba. Bu sefer de farklı bir konuya gireyim dedim. Ee, biliyorsunuz hani Türkçe'de de olsun, İspanyolca'da da olsun, İngilizce'de de olsun e, fiiller bazı edatları, bazı prepozisyonları alıyor. E, bunların bazısı anlam olarak birbirine uymuyor. Hani diller arası birbirine uymuyor olabilir. Mesela bir yere gitmek, işte neydi Türkçe'de? E, bir yere, hani yere yönelme var. İspanyolca düşündüğümüz zaman ne yapıyoruz? Hemen otomatikman ir a, işte voy a casa diyoruz. Ama bazen bu prepozisyonlar uymuyor. İşte bu sefer ben de Türkçe'ye uymayan, hani en fazla karşımıza çıkabilecek ve Türkçe'ye prepozisyonlara uymayan fiilleri toparlamaya çalıştım ben size. Lafı da fazla uzatmadan hemen başlayayım ben anlatmaya. Pensar neydi? Pensar düşünmekti. Mesela biz Türkçe'de birisini düşünürüz veya bir şeyi düşünürüz. Sanki a prepozisyonu alıyormuş gibi görünüyor. Ama ne yapıyor? İspanyol en'le kullanıyor. Yani Maria piensa en cómo resolver el problema. Maria problemi nasıl çözeceğini düşünüyor. Problemi nasıl çözeceğini işte Türkçe düşününce oraya a'yı koymak geliyor içimizden. Ama hayır, bundan sonra dikkat edeceğiz. Pensar en. Veya me ha llevado tiempo pensar en buscar otro trabajo. Llevar tiempo, zaman almak. Me ha llevado tiempo, benim zamanımı aldı. Yani epey bir düşündüm ben bu işi. Epey bir zamanımı aldı anlamında kullanılıyor. Dikkat edelim. Dolayısıyla gene pensar en busca, buscar otro trabajo. Başka bir işi arama konusu epey zamanımı aldı diyor. Burada mesela arkasından bağlaç kullanarak cümle yapmışım veyahut işte en buscar bir e, fiil kullanmışım. Ama işte gene ne olsun? Pablo e, piensa en su madre. Arkasından kişi de gelse ne yapacağım? Yine pensar en ile kullanacağım. Pablo annesini düşünüyor. Geldim confiar'a. Confiar güvenmekti. Biz de birisine veya bir şeye güveniriz. Yine aynı sorun, sanki a prepozisyonu alıyormuş gibi. Ama hayır, lütfen en prepozisyonuyla kullanacağız. Lola debe confiar en su padre. Lola babasına güvenmeli, güvenmesi lazım gibi. Yine en su padre veya confío en ti. Hatta şunları, şu enleri şöyle bir renkli mi yapsak, ne yapsak acaba?
Ha, en azından bold yapalım değil mi? Heh, böyle daha güzel oldu sanki gözümüze gözümüze. Confío en ti, sana güveniyorum. Burada da yine dikkat edeceğiz. Confiar en. Fijarse neydi? Fijarse dikkat etmekti. Hani farkına varma anlamındaki dikkat kelimesi. Debemos fijarnos en los resultados. Debemos fijarnos. Biz dikkat etmeliyiz. Dikkat etmek, etmemiz lazım, etmemiz gerekiyor. Sonuçlara dikkat etmemiz gerekiyor. Veya fíjate en los baches en la calle. Bache dediği çukur. Nasıl çukur? İşte çok yağmur yağdığında asfalt çöker, çukur olur ya, veya işte bir olay olur, işte bir şey düşer üstüne. Veya eskilikten dolayı değil mi? O işte o çukurlardan bahsediyorum. Fíjate en los baches en la calle. Sokaktaki çukurlara dikkat et. Yine aynı bizde yönelme, bir şeye dikkat etmek. Hayır, onlar için fijarse en. Bunu gerçi derslerde görmüştük. Hoş diğerlerini de gördük hep. Ama böyle bir tablo olarak hiç toparlamamıştım. Estar enfadado con. Estar enfadado, şuradaki o, işte o kızgın olan kişiye göre değişiyordu değil mi? Dolayısıyla kızgın olan erkekse enfadado, bayansa enfadada, con. Ne oluyor? Kızgın olmak. Hatta bunun fiili de vardı değil mi? Enfadar. Yanlış yazdım. Enfadarse. O da con alıyor. Kızmak fiili. Sana kızıyorum derken veyahut da işte birisi birisine kızıyor derken. Kızmak, kızgın olmak, bu da kızmak. Diego está enfadado con Marta. Bunu Türkçe'ye çevirecek olsam Diego Marta'ya kızgındır. Veya Laura estaba muy enfadada con su marido. Laura eşine çok kızgındı. Değil mi? Burada kızgın olmak üzerinden gitmişim. Aynı şekilde cümleyi şey de yapabiliriz. Yani Diego se enfada yine con Marta. Diego Marta'ya kızıyor. Biz birisine kızarız. Bizde yine yönlenme, A yönlenmesi gibi görünüyor. Ama hayır, onlar için con. Çok farklı. Türkçe'ye göre çok farklı. Preocuparse. Endişelenmek. Ee, biz bu endişelenme fiilini derslerde hep işte endişelenmeyin gibi sanki olumsuz daha çok gördük gibi oldu. Ee, birisi için endişelenmek, işte orada Türkçe'de o için kelimesi hemen aklımıza geliyor. Şimdi için aklımıza geldiğinde ne yapıyorduk? Hemen eyvah deyip şöyle bir süzgeçten geçiriyorduk. Acaba o Türkçedeki için para değil de por olabilir mi? Evet, bu onlardan bir tanesi.
Günlük hayatta da karşımıza çıkan bir durum gibi geldi bana. İşte orada bir hatırlatma amacıyla bunu almak istedim araya. Burada birisinden dolayı endişelenmek, birisi yüzünden endişelenmek aklımıza gelsin hemen ve orada işte birisi için endişe, endişeleniyor derken o içinin yerine para değil muhakkak por kullanalım. Dolayısıyla örnek cümlelerimize bakarsak se preocupa por sus estudios. Eğitiminden dolayı endişeleniyor. Eğitimi için endişeleniyor. Veya nadie se preocupó nunca por mí. Hiç kimse benim için endişelenmedi. İşte benim için, değil mi? Hemen o için geliyor aklımıza. Ne yapacağız? Hayır. Benden dolayı veya benim yüzümden hiç kimse hiçbir zaman endişeli olmadı deyip hemen oradaki o por'u hatırlayacağız. Disfrutar de. Tadını çıkarmaktı değil mi? İşte bir şeyin tadını çıkarmak. Aslında Türkçe'ye çok güzel oturuyor. Ama acaba orada bir tuzağa düşer miyiz endişesiyle bunu da listeye aldım. Mi padre disfruta de una buena comida. De ile kullanacağız. Disfrutar de. Bir şeyin tadını çıkarmak. Aslında ne yapıyorduk? Biz o ninnun olayı isim tamlamalarında daha çok ninnun. İşte Carlos'un kitabı, annemin arabası, işte kardeşimin ev ödevleri falan derken orada hep o de e, prepozisyonunu bağlaç olarak o isim tamlamasını oluşturmak için, birbirine bağlamak için o isimleri D'yi kullanıyorduk. Fiilden sonra D acaba o anlamı veriyor mu? Evet veriyor. Özellikle disfrutar'da veriyor. Bir şeyin tadını çıkarmak derken hakikaten aynı D'yi kullanacağız. Babam e, iyi bir yemeğin tadını çıkarıyor, zevkini çıkarıyor. Podemos disfrutar de la vida, hayatın tadını çıkarabiliriz. Tamam. Enamorarse sık sık karşımıza çıkan bir fiilde aşık olmaktı değil mi? Ee, biz birisine aşık oluruz. Bizde yine yönelme var. Sanki a'mış gibi görünüyor ama hayır. Marta se enamoró de Diego. Marta Diego'ya aşık oldu. No es fácil enamorarse de una persona así. Böyle birine aşık olmak kolay değil. Burlarse de e, işte dalga geçmek, onunla şaka yapmak, yani birisine şaka yapmak veyahut da birisiyle dalga geçmek. Bizde işte birisi ile dalga geçmek Sanki konmuş gibi. Birisine şaka yapmak, o da sanki almış gibi. Hayır, ama burada dalga geçme oluyor. Burlarse de birisi ile dalga geçmek değil, de prepozisyonu alıyor. Yine dikkat. Se burla de mis de, heh, okuyamadım. De mis sentimientos. Benim duygularımla dalga geçiyor. Pablo siempre se burla de otro de los otros en clase. Pablo her zaman sınıftaki diğerleriyle dalga geçiyor. Veya hep dalga geçiyor. O da güzel olur burada. Tamam, bu da yine farklı. Geldim cambiar de değiştirmek. Biz bir şeyi değiştiririz. Quiero trabajar, ama şey, quiero cambiar de trabajo. İşi değiştirmek istiyorum. Veya los candidatos, aa ne oluyor bana ya? Los candidate, candidatos cambian de opinión. Fikirlerini değiştirdiler. Şimdi burada e, aslında sadece cambiar olmaz mı? Quiero cambiar deyip bırakamaz mıyım? Evet, bırakabilirim. Ama eğer öyle bir şey yapmak istiyorsam o zaman quiero cambiar, çok pardon, el trabajo deyip orada artículo kullanmak zorundayım. Şimdi burada belirli artículo kullandım çünkü hani belli bir işim var zaten, değil mi? Onu değiştirmek istiyorum. O zaman cambiar el trabajo demeliyim. Olur mu? Aynı anlamı veriyor mu? Evet, aslında aynı anlamı veriyor. Çok da farklı bir şeyden bahsetmiyoruz şu iki cümlede. Yukarıdaki sanki daha böyle bir e, genelleme gibi oluyor. Daha böyle bir biraz daha e, işin genel kavramını kapsıyor gibi. Hani iş olayını değiştirmek istiyorum gibi düşünebiliriz. Aşağıda direkt işi değiştirmek istiyorum. Veya işte cambiar mi trabajo deyip işimi değiştirmek istiyorum da diyebilirim. Los candidatos cambian de opinión, fikir değiştirdiler. İşte oradaki o mesela hani iş değiştirmek istiyorum, fikir değiştirmek istiyorum. Farkındaysanız orada tekil kullanıyoruz. İşimi değiştirmek istiyorum. Çok güzel oldu bak. İşimi değiştirmek istiyorum dersen quiero cambiar el trabajo. Çünkü zaten sadece kendi işimi değiştirebilirim. Orada mi'ye bile gerek yok. İş değiştirmek istiyorum dediğim zaman ne oluyor? Sanki o iş daha biraz böyle genelleşiyor, değil mi? İşte orada cambiar de trabajo. Şimdi aynı şeyi aşağısı için yapalım. Ee, adaylar fikir değiştirdiler dediğim zaman oradaki o fikir Türkçe'de tekil kalıp bir genelleme yapıyor ya. İşte o los candidatos cambian de opinión oluyor. Ola ki eğer pardon los Los candidatos cambian su opinión dersem, işte burada ne yapmış oluyorum? Türkçe karşılığı net fikirlerini değiştirdiler oluyor. Pardon, fikirlerini değiştiriyorlar. Yani aslında Türkçe'ye bayağı bir benziyormuş. İş değiştirmek istiyorum. Cam- Quiero cambiar de trabajo. İşimi değiştirmek istiyorum. Quiero cambiar de trabajo. Adaylar fikir değiştiriyorlar. Cambian de opinión. Fikirlerini değiştiriyorlar. Cambian su opinión. Böyle çok küçük bir fark ama Türkçe'de çevirisi net oturdu. Olvidarse de algo veya olvidarse de algo. Eğer bir şeyi unutuyorsa, aklımdan çıkma olayıydı değil mi? Aklımdan çıktı, aklımdan e, işte benim aklımdan çıktı, uçtu gitti dediğim o fiil olvidar değil, olvidarse'ydi. Refleksif haliydi. Bu refleksif halini kullanıyorsam işte bir şey aklımdan çıktı dediğim zaman o de prepozisyonu kullanacağım arada. Se olvidó de asistir a un evento importante. Önemli bir e, etkinliğe katılmayı unuttu. Arkasından fiil geldi. Veya Miguel se olvidó muy pronto ella. Ha, bu birisini unutmak. Pardon. Burada olay değişiyor. Dolayısıyla bir şeyi unutmak, bir şey aklımdan çıktı dediğim olay. Bu değil mi? Hani önemli bir etkinliğe katılması aklımdan çıktı gitti, unuttu deriz biz genellikle. İşte burada olay eyleme veyahut da bir olaya gidiyorsa, bir e, nesneye gidiyorsa de ile bağlıyorum. Ama birisini unutmak yine refleksif kullanabilirim. Yine aklımdan çıktı gitti olayını yapabilirim. Ama o zaman e, araya prepozisyon koymama gerek kalmıyor. Miguel se olvidó muy pronto ella. Onu çok kısa süre zaman içinde, çok kısa bir sürede unuttu. Aklından çıktı gitti gibi. Bu biraz ilginç oldu. Algo diye bir şey yönelirse nesne, ama nesne veya eyleme de kullanıyorum. Kişiye yönelirse herhangi bir prepozisyona gerek yok. Gelelim şuna, şunu bir aşağıya alayım düzgün olsun. Acordarse de neydi acordar? Hatırlama olayı. Acordarse refleksif halini kullanıyoruz ve arkasından muhakkak yine de prepozisyonu kullanıyoruz. Bizde bir şeyi veya birisini hatırlamak sanki a prepozisyonu alıyor. Aman diyeyim tuzak o. Hiç düşmeyelim o tuzağa. Acordarse arkasından her türlü de alıyor. No me acordé de llamarte. Seni aramayı hatırlamadım diyor.
Bu da ilginç bir kullanım. Biz seni aramayı hatırlamadım pek kullanmayız. Seni aramayı unuttum deriz. Olvidar veya olvidarse üzerinden gideriz. Ama İspanyol ilginç bir şekilde bunu alışkanlık haline getirmiş ve bunun e, olumsuz halini, yani unuttum yerine hatırlamadım olayını gerçekten çok kullanıyorlar. Duyarsınız büyük bir ihtimalle. Ne yapacağım? Arkasından önemli olan şu D'yi kullanacağım. Burada ne diyor? Alguien tenía que acordarse de sacar la basura. Sacar la basura çöp çıkarmaktı. Değil mi? Biz çıkarıyoruz. Onlar çöpü çekiyorlar. Birinin çöpü çıkarmayı hatırlaması gerekiyordu diyor. Fark etmiyor. Öyle veya böyle acordarse refleksif hali muhakkak arkasına de prepozisyonu alacak. Consistir en bir şeyden oluşmak. Bizde bir şeyden oluşuyor. İspanyollar için en. Dolayısıyla la comida consiste en carne y verduras. Yemek et ve sebzeden oluşuyor derken en. Veya el trabajo consistió en vender seguros. İş e, sigorta satmaktan oluştu diyor. Şimdi buradaki sigorta işte evet o sigorta poliçesinden bahsediyoruz. Ha, póliza de e, seguros diye uzun uzun söylemiyor. Vender seguros İspanyolca hakikaten kısaca poliçe satma anlamında. Sigorta poliçesi satma anlamındaymış. Ha, görünce hoşuma gitti. Hemen buraya bir koyayım dedim. Ama ne yapıyorum yine? İş bu olaydan oluştu. İş buradan, yani şundan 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 ibaret falan dediğimiz o olay işte consistir en'le yapabilirim. Estar de acuerdo con. Çok karşımıza çıkıyordu. Epey duymuşluğumuz var bunu. Hemfikir olmaktı. Akor, acordar'ın e, hatırlama anlamı var ama estar de acuerdo dediğim an işte o e, fikir birliği değil mi? Hani seninle aynı fikirdeyim anlamında. Ve bu e, aynı fikirde olmak, bir şeyde aynı fikirde olmak diye algılanabilir ama gayet de güzel con'la kullanılıyor. Şimdi Türkçe çevirdiğimde mesela estoy de acuerdo contigo, seninle hemfikirim, seninle aynı fikirdeyim. İşte böyle düşündüğümüz zaman o con zaten kendiliğinden çıkıyor. Tersten gittim. No estamos de acuerdo con la descripción del trabajo. İşin tanımı Konusunda hemfikir değiliz diyor. Şimdi işte burada ha böyle işte bu konuda hemfikir olmak, bir şeyde hemfikir olmak Türkçe'de biraz tuzak olabiliyor. Burada dikkat edeceğiz. İşte nasıl seninle aynı fikirdeyim diyorsam, sen kişisini de con'a yönlendirdiysen diğer taraflarda da con'a yönlendireceğim. Seninle aynı fikirdeyim. Türkçe'ye çok güzel uydu. Ama iş tanımıyla aynı fikirde değiliz. Olmuyor. Çünkü iş tanımıyla e, bir kişi değil, değil mi? Onunla aynı fikirde <laughs> olmuyor. Türkçe'de o konuda aynı fikirde veyahut da hem fikir değiliz diyebiliyoruz. İşte orada bir tuzak var. Oraya da dikkat. Onu da direkt yine con diyeceğim. Tender a aslında Türkçe düşünürsek çok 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 uzak düşmüyor. Bir şeye eğimli olmak, bir şeye meyilli olmak. İşte bu şekilde tar- e, tercüme ederseniz tender'i zaten net oturuyor, değil mi? Siempre tendemos a reprimir la carcajada. Her zaman kahkahayı bastırmaya eğilimimiz var. Bastırma eğilimindeyiz. Şimdi bastırma eğilimi diye düşünürsem oradaki o a prepozisyonu kaçırabilirim. Ama bastırmaya meyilimiz var, bastırmaya eğilimliyiz diye işte oradaki o a'yı hakikaten Türkçe'de de net oturtturmam gerekiyor. Tiendo a alejarme de la gente. Bu sefer ben meyilliyim. Neye meyilliyim? Kişilerden uzaklaşmaya. Alejarse, alejarme. Kendimi uzaklaştırıyorum. İnsanlardan uzaklaşmaya meyilliyim. Uzaklaşma meylim var dersem oradaki o a prepozisyonunu kaçırabiliriz. Jugar a çok görmüştük. Listeye almak istedim. Çünkü hakikaten farklı. Ne İngilizce uyuyor ne Türkçe'ye. Oynamaktı. Arkasından e, spor da gelse, arkasından iskambil gibi veyahut da masa tenisi gibi masa oyunları, tavla, değil mi? Hani gibi oyunlar da gelse her türlü A'yı kullanacağım. Pele jugaba al fútbol. Pele futbol oynardı. Pau Gasol juega al baloncesto. Pau Gasol basketbol oynar. Dediğim gibi spor veya normal oyunlar olsun. Muhakkak jugar a. Darse cuenta de bir şeyin farkına varmak. Ee, mesela orada bir olay oldu. Aa, fark ettin mi dediğimiz o farkına varmak. Dikkat anlamında değil de hakikaten farkına varmak. Bir şeyin farkına varmak. Şimdi aslında bunun mantığı e, disfrutar de ile aynı oldu. Bir şeyin farkına varmak. Neredesin? Darse cuenta. Arkasından yine de alacak. Me di cuenta de.
¿Por qué me gustó tanto esta caricatura? Bu karikatürün neden bu kadar hoşuma gittiğinin farkına vardım. Aynı Türkçedeki gibi hiç orada şey yapmayacağız, e, kaygılanmayacağız. Preocuparse yapmayacağız. <laughs> Hakikaten Türkçedeki o ninnun bağlacını veya ninnun e, prepozisyonunu diyeyim. Hep bağlaç diyorum ama hani sanki böyle isim tamlamasını yaparken işte bu tamlamayıdaki isimleri birbirine bağlıyoruz dediğimiz için hep dilime takılmış o prepozisyon, edat. <clears throat> Bu, bunu kullanacağız gerçekten. Bir şeyin farkına varmak veya no se da cuenta de que es peligroso. Tehlikeli olduğunun farkında değil diyor. Dikkat et, fark, farkına varmıyor, farkında değil dediğimiz olay. Ama muhakkak o refleksif olan darse cuenta'nın arkasında B'yi kullanacağız. Tamam. Benim aklıma gelenler bunlar. Olur da sizin aklınıza takılan varsa hakikaten videonun altına yazın, paylaşın. Bir bakalım Türkçe'ye uyuyor mu, uymuyor mu, farklılık var mı? Ha, bunun dışında tabii e, bugüne kadar gördüğümüz işte mesela ver fiili, görmek, izlemek anlamında. İşte bir filmi izliyorsak herhangi bir prepozisyon kullanmıyorduk ama bir kişiyi gördüğümüz zaman A prepozisyonu alıyordu değil mi? O tür fiiller tabii ki var. E, işte aklıma gelenler e, ver fiili. Aynı anlamda e, birisini duymak, e, birisine bakmak, birisini dinlemek. Şimdi selam vermek diyeceğim ama zaten nesneye selam vermeyiz. Zaten kişiye selam veriyoruz. O da hep A prepozisyonu alacak. Ya aklıma gelenler şu anda bunlar. Hani nesneye gittiği zaman herhangi bir e, prepozisyon almıyordu ama kişiye gidince A prepozisyonu alanlar, bu dördü aklıma geldi. Varsa bunun dışında hakikaten aşağıda yorumlarda paylaşın. Beraber bir bakalım. Tamam. Kolay gelsin. Bir sonraki ders görüşürüz.